Eğer bak error verirse şey yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapisten kaçık oyunu oynuyoruz.
Bu ekmeği de al.
Şişko polis yani.
Sana attım.
Tamam, hemen gidelim.
Senin bir yere, tamam mı? İşte
Yalnız olmak istemedim, o yüzden server koymadım.
senin çevreni odunla kaplayacağım. Neden? Çünkü sonrasında sana saldırmaya başlayabilir.
Şöyle gidelim.
Öyle bir şey. O yüzden evet, sen oldukça dikkatli ol.
Ben bir Minecraft prosuyum.
Bende zaten arıza falan olmuyor.
Az önce ben ne dedim?
O yüzden ben iyiyim.
O sözü demeseydim keşke. Mal. Ama ben çok iyi oynarım.
Al bunları Nevit. Sana et verdim. Yiyeceğiz zaten.
Evet, şimdi Minecraft prosu. Minecraft prosu.
Odun var.
Ha doğru ya, ben de Minecraft oynuyorum.
62 tane.
Ama artık oynamayacağım. Minecraft'ı bırakıyorum. Sorry.
Bir tane demir al. İki tane.
Yes.
Evet işte.
Şişko. Ne haber bey? Git peşimden.
Kazmamızı yaptık. Biz hazırız artık.
Ölüyorum. Beni kurtarın arkadaşlar.
Şu bir, evet, şu bifteği de al. Altın elmayı da götüreceğiz.
Kurtarın. You.
Kötü bir şey olursa hemen onu kullanacağız.
I see you. Oyunun sesini yükselteyim mi?
Hazırız artık.
Hayır, istemiyorum.
Gel. Tamam, hadi gel.
Ya ses gitsin be. Ha tamam. Aa, anne beni bırak.
Tamam, bir görüş
Ölüyorum arkadaşlar, beni kurtarın.
açısı bayağı iyi yaptım.
Yorumlara tanıdığım kişilerin YouTube kanalını koyarım. Abone olmayı unutmayın bana da.
Şimdi yol yapıp gideceğiz. Evet, dikkatli ol.
Yani emek veriyoruz. Ne emeği be? Bu benim ilk videom.
Burada fazla şey var.
Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bu benim ilk videom. Sizi çok seviyorum. Siz beğenmeseniz de abone olmazsanız da sizin için her şeyi yaparım. Sizi çok seviyorum.
Dışarı
İyi ki varsınız.
git. Sen kenara git. Nereye? Çık. Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
O zaman ben buraya gideceğim. Buradan kesin boklu çıkacak.
Ben eşyalarını alırım.
Ay bok var orada. Ha bu temiz. O zaman burada ne var?
Ben eşyalarını alıyorum.
Aa buradaymış. Oh. Ne oldu şimdi? Aa gidiyorum arkadaşlar.
Hayır, sen direkt gel, sen direkt gel. Eşyalarım burada.
Niye şaşırdım ben? Yok. 10 dakika sadece video çekeceğim. Çünkü editlemek bayağı zor.
Tamam. Tamam evet, hemen gel, hemen gel.
Çünkü bir saat böyle edit için şeyler bu.
Sen dikkatli ol demiştim ya.
Parkurları da bitirmeyebiliriz. Abi Enes Batur bir saatlik şeyler de yapıyor.
Ne?
Yok, YouTube kanalımı kapatacağım ben. Şaka. Korkuyorum. Ben çok havalıyım.
Ananı. Bu slime yüzünden.
Anneciğim. Ton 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 ton. Koş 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 koş.
Tamam, slime'ı öldürdüm.
Koş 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 koş.
Slime bütün eşyaları ver. Tamam.
Koş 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 koş.
Diğer eşyaları
Koş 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 koş.
bir tane daha vardı galiba. Al bunu al.
Gelme. Ben daha yeni geldim be. He. Tamam.
Tamam. Bu
Kötülük yapmış olabilirim. Evet. Seni gördüm minik şişko bebek. Hapisten kaçmak o kadar mı zor? Niye o kadar zor? Benim dediğim hapisten kaçmak sadece kapıyı açıp dırı dırı yapmak ama burada nasıl kapının içinden geçtin? Yapma. Yok, öleceğim ben burada galiba. Hayır. Kanka beni kurtar. Kanka kanka. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ne oldu la ezik? Ha. Ya dikkatli gitmemiz lazım. Tamam geldim. Beni bırakma burada. Bu benim kankam değil ki zaten.
Attım. Full yap, full yap. Mehmet şuraya gelmezsen iyi olur mu?
Hadi.
Şuraya gelmezsen iyi olur mu?
Aa, teşekkürler. Gene mi buraya geldik? Ekran görüntüsü yapmıyorum. Çünkü istemiyorum yani. Size bir gün eğer müsait olursam size yüzümü göstereceğim. 6 dakika oldu. Belki de edit yapamam ben. Aha. Benim bütün videolarım 15 dakika ya da 10 dakika olacak.
Şöyle.
Ben videolarımı uzun atamam çünkü edit yapmak falan çok zor biliyorsunuz.
Ben buradayım.
Siz bir de YouTuber'cı olun.
Ben buradayım Nevit.
Allah Allah. Sonra görürsünüz.
Eşyalarımı veririm. Burada burada. Zaten gözlerimin
Allah Allah. Bir saattir konuşuyorum. Abi sus.
önüme çıksın sonrasında.
Ben kendi evimde bizim ev villa. Ne hava atmak için mi söylüyorsun Miracığım? Hayır. Aa, bu tanımıyorsunuz. Benim adım Mira Arat. 9 yaşındayım. 1 Ocak 2013'te doğdum. Ve en sevdiğim renkler siyah, beyaz, pembe, pembe, lila rengi mor. <laughs> Nereye gidiyorum be? Bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım.
Nevit gel gel.
Benim Emir Beşli. Bir kere Omegle'ye girdim. Ben hiç girmedim ki Omegle'ye. Eğer bir gün Omegle'ye girersem Emir Beşli inşallah karşıma çıkar.
Nevit şuraya.
Sonra beni de tahmin etsin.
Eşyalarımı şuraya.
Beni tahmin edemeyecek. Beni tanımıyor. Ama YouTube'dan beni görebilir yani. Sonra ben ne yaptım? Neyse. Ha, beni tanıması normal çünkü ben şu anda kendimi tanıttım size. O da eğer bu videomu görürse tabii ki de bunları görecek. 10 dakikaya çok yaklaştık artık. Benim de gitmem lazım.
Başka yok mu?
Editleme nasıl yapılır? Yorumları yazın. Edit nasıl yapılır? Ben de yapayım. Bir dakika kaldı. Videonun bitmesine. Daha fazla böyle içerikler gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. Eğer bu videoya 500K like gelirse size daha güzel içerikler üreteceğim. Böyle çok bol bol editler yapacağım.
Na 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 na. Ne? Hay yapamıyorum. Bıktım. Bu son.
Evet, başka eşyalarım yok değil mi?
<sighs> Neyse yavaştan videoyu kapatalım çünkü 10 dakika oldu. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizin için her şeyi yaparım. Görüşürüz. Bay bay.
Zırhlarımı.